Burada yine e, üst kapaktaki e, klavye, mouse ve bilgisayar açma kapatma tuşu bağlantılarımızı çıkarırken gösterdiğimiz özen ve dikkati tekrardan takarken de göstermemiz gerekiyor. Aynı zamanda klipslerini de e, kilitleyici ekipmanlarını da e, kapatmış olmamız gerekiyor. Çünkü biz üst kapağı taktıktan sonra oradaki bağlantı kablolarının e, hareket halinde çıkması gibi bir durum söz konusu olabilir. Onun için oradaki e, klipslerini de iyi bir şekilde, sıkı bir şekilde e, bastırmış olmamız gerekiyor. Aynı zamanda üst kapağı e, çıkartırken gösterdiğimiz özeni takarken de göstermemiz gerekiyor. Kapağın kenarındaki dişleri e, kırmadan sakin bir şekilde e, açıp kapatma işlemini yapmamız gerekiyor. Evet, bilgisayarımızın e, içini açtık, fan temizliğini yaptık, tekrardan kapattık. E, söktüğümüz bataryasını da tekrardan yerine takıyoruz. E, videoda <clears throat> görmüşsünüzdür. E, Açmaya çalıştığımda açılmadı bilgisayar. Bataryasının ufak bir sorun oluşmuştu çünkü. E, bataryasının ömrü biraz kısalmıştı. Bazen de açılmadığı zamanlarda olabiliyor. Videoda da buna denk gelmişti. Onun haricinde bilgisayarda e, herhangi bir e, sorun olmaz. E, her şeyi doğru yaptığımızda herhangi bir sorun olmaz. Zaten bilgisayarı tekrardan fişe takıp e, denemesini e, yapmamız gerekiyor. Herhangi bir şeyi yanlış veya hatalı e, yaptığımızı düşünüyorsak ki eğer düşünüyorsanız da e, bilgisayarı o şekilde bataryasını takmayın, fişe bağlamayın, e, tekrardan söküp her şeyi gözden geçirin e, diye tavsiye etmek istiyorum. E, bu videoya dıştan e, böyle dış ses tarzında, tarzında dublaj şeklinde e, ses eklemek istedim. Çünkü çekim yaptığım e, kamera, e, aksiyon kamerasının sesi mikrofon kadar iyi değil. E, ona da ayrıyeten mikrofon vesaire bağlamak istemedim. Çünkü yine istediğim e, kaliteyi alamayacağımı düşündüm. Onun için ayrıyeten e, üzerine videonun e, ses eklemeyi tercih ettim. Ki zaten sürekli video içerisindeki konuşmaların bazıları e, boş muhabbet oluyor. Onları e, dinlemenize, boş muhabbete şahit olmanıza gerek yok. Zaman kaybı diye düşündüm. E, haricen ses eklemenin ara ara e, önemli noktalarda ses eklemenin e, doğru olduğunu düşündüm.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, Asus X beş yüz elli J X e, video, e, bilgisayarımızın e, fan temizliğini yaptık. İçerisini açtık. Parçaları nasıl sökülüyor, nasıl takılıyor, e, nasıl tekrardan bilgisayar hazır hale getiriliyor. Bunu anlatmaya çalıştım. E, umarım faydalı olmuşumdur. Daha sonraki videolarda e, aynı bilgisayarın ve e, farklı marka model bilgisayarların Ee, yine sökülüp takılma videolarını, aynı zamanda termal macun videolarının çekimleri gelecek. Ee, şimdi yanımda termal macun yoktu ama yakında termal macun alıp e, tekrardan e, bilgisayarımızın sökümünü yapıp termal macun e, sürülen bölgenin temizliğini yapacağız. Çünkü termal macunlar belli bir zaman sonra ısıdan dolayı kuruyor. Temizliğini yapıp e, nasıl termal macun uygulaması e, yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Eğer videomuzu beğendiyseniz, abone olursanız ve beğendiyseniz, beğenirseniz çok çok sevinirim. Ee, yine bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.